Evet, burada da borcam var. Paşa Bahçe'nin böyle kapaklı, fiyatı ise 219 lira. Bir fiyatı var. Bunda bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Bu haftanın ürünü oluyor ve burada da yine borcam var. Onu da göstereyim böyle kase olarak. Bunun da fiyatı 149 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle pipetli kulplu bardaklar var. Bunun da fiyatı 25 lira bir fiyatı var. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Evet, English Home'un granit tavası var. Şu anda indirimdeymiş. İkili olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatı ise 849 liradan 670 liraya düşmüş. Bunlar bu hafta indirimde. Ve şöyle Urve markasının natürel kollu rendesi de indirimde. Fiyatı 300 liradan 224 lira 25 kuruşa düşmüş. Ve böyle büyük böyle Roma rakamlı saatler de var. Evet, şu alttaymış arkadaşlar. O da şu anda indirimde. Fiyatı ise 179 liradan 128 liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle Roma rakamlı saatler oluyor. Evet, burada da şöyle Haçefer markasının şöyle tavası var. Bunun da fiyatı 149 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle tepsi var. Onu da göstereyim. Bu da fiyatı 111 lira 80 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle indirimli ürünler var. Piknik çantası var. 219 liradan şöyle 115 liraya düşmüş. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da şu an bu hafta indirimde arkadaşlar. Ve borcam var. O da indirimde. 99 liradan 74 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, bu da bu şekilde bir borcam da indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve burada bakalım şöyle Venken markasının kollu rendesi de indirimde. Fiyatı 300 liradan 224 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle şekerlik de indirimde. Fiyatı ise 49 liradan 36 liraya düşmüş. Onu da göstereyim sizlere. Ryan markasının şu şekilde bir şekerliği. Onu Evet, 49 liradan 36 lira 50 75 kuruşa düşmüş. Evet, kavanozlarda indirimde şöyle büyük boy bunlar 1 litrelik oluyor. 1000 cc. Fiyatı 17 liradan 13 liraya düşmüş bunlar da. Ve lisanslı anaokul çantaları da düşmüş indirimde. Fiyatları 200 liradan 187 liraya düşmüş. Ve beslenme çantalı ilkokul çantaları da indirimde 500 liradan 410 liraya düşmüş. Ve burada da bakalım şöyle çantalarda indirimde. Şunun fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar. Başka bakalım. Et dövme aparatları da var, demirleri. Fiyatı 149 liradan 106 liraya düşmüş arkadaşlar. Et Arzu markasının mini fırında indirimde. Fiyatı ise 3300 liradan 2859 lira 95 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada Onvo markasının iferileri var arkadaşlar. Fiyatlar ise 1899 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle termos indirimde. Bu da fiyatı 329 liradan 246 lira 75 kuruşa düşmüş. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzelmiş. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım erken çekim yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde neler var hep birlikte görelim. Şöyle göstereceğim ürün Luminak markasının ürünleri geliyor bu hafta arkadaşlar, bilginiz olsun. Siyah ve şöyle beyaz renkleri geliyor. Fiyatları ise bunların 59 lira bir fiyatı var. Şöyle derin tabağı da var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde pasta tabağı ve kaselerinden oluşuyor. Bu şekilde bunlar fiyatları 59 lira bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde. Ve burada da şöyle borosikat demlik var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 169 lira bir fiyatı var. Evet, bu da şöyle bir demlik. Fiyatı da 169 lira. Evet, burada da şöyle desenli Luminak markasının pasta tabakları var. Bu şekilde. Bu da böyle iç kısmı kendinden desenli. Fiyatı ise 49 lira bir fiyatı var. Ve bakalım şurada da şu borosikat altılı fincanlar var. Bunları da göstereyim. Fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var bunun da. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var bunun da. Ve burada da şöyle porselen sufle kapları var. Bunu da göstereyim. Bunların da fiyatları 24 lira bir fiyatı var. Ve boncuk kaseler var. Onu da göstereyim. Şöyle bunların da fiyatları 22 lira bir fiyatı var. Evet, burada da çay bardakları var. Paşabahçe'nin altılı olarak satılıyor. Fiyatları 125 lira bir fiyatı var ve burada da yine Paşabahçe'nin altılı çay bardağı var. Bunun da şekli bu şekilde farklı. Fiyatı 89 lira. Ve burada da şöyle Paşabahçe'nin su bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların 65 lira. Rain markasının şekilde su bardakları. Fiyatları ise dediğim gibi 65 lira bir fiyatı var. Espresso fincanları var. Onlar da şöyle. Fiyatları ise bunların 19 lira tane fiyatı oluyor. Bilginiz olsun. Ve burada da şöyle desenli bardaklar var. Şöyle göstereyim. Pipetli oluyor bunlar da. Fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var ve Luminak markasının şöyle kupa bardakları var. Bunlar da tane fiyatı 65 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş ve burada da şöyle katlı organize var. Bunlar şöyle bir tanesini sizlere göstereyim. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Tabii bunun böyle siyah renkte olanı da gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şu anda gösterdiğim beyaz rengi. Bir de bunun böyle siyah renkte olanı da gelecek. Ve burada da desenli saklama kapları geliyor. Şu şekilde. Bunların da fiyatı şu anda 129 lira bir fiyatı var. English Home'un şöyle kase saklama kapları var. Bunların da fiyatları 45 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle mataralar var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 15 lira bir fiyatı var. Evet, burada da borcam var. Paşabahçe'nin böyle kapaklı, fiyatı ise 219 lira bir fiyatı var. Bunda bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Bu haftanın ürünü oluyor ve burada da yine borcam var. Onu da göstereyim böyle kase olarak. Bunun da fiyatı 149 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle pipetli kulplu bardaklar var. Bunun da fiyatı 25 lira bir fiyatı var. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Evet, English Home'un granit tavası var. Şu anda indirimdeymiş. İkili olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatı ise 849 liradan 670 liraya düşmüş. Bunlar bu hafta indirimde. Ve şöyle Urve markasının natürel kollu rendesi de indirimde. Fiyatı 300 liradan 224 lira 25 kuruşa düşmüş. Ve böyle büyük böyle Roma rakamlı saatler de var. Evet, şu alttaymış arkadaşlar. O da şu anda indirimde. Fiyatı ise 179 liradan 128 liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle Roma rakamlı saatler oluyor. Evet, burada da şöyle Haçefer markasının şöyle tavası var. Bunun da fiyatı 149 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle tepsi var. Onu da göstereyim. Bu da fiyatı 111 lira 80 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle indirimli ürünler var. Piknik çantası var. 219 liradan şöyle 115 liraya düşmüş. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da şu an bu hafta indirimde arkadaşlar. Ve borcam var. O da indirimde. 99 liradan 74 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, bu da bu şekilde bir borcam da indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve burada bakalım şöyle Venken markasının kollu rendesi de indirimde. Fiyatı 300 liradan 224 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle şekerlik de indirimde. Fiyatı ise 49 liradan 36 liraya düşmüş. Onu da göstereyim sizlere. Ryan markasının şu şekilde bir şekerliği. Onu Evet, 49 liradan 36 lira 50 75 kuruşa düşmüş. Evet, kavanozlarda indirimde şöyle büyük boy bunlar 1 litrelik oluyor. 1000 cc. Fiyatı 17 liradan 13 liraya düşmüş bunlar da. Ve lisanslı anaokul çantaları da düşmüş indirimde. Fiyatları 200 liradan 187 liraya düşmüş. Ve beslenme çantalı ilkokul çantaları da indirimde 500 liradan 410 liraya düşmüş. Ve burada da bakalım şöyle çantalarda indirimde. Şunun fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar. Başka bakalım. Et dövme aparatları da var, demirleri. Fiyatı 149 liradan 106 liraya düşmüş arkadaşlar. Et Arzu markasının mini fırında indirimde. Fiyatı ise 3300 liradan 2859 lira 95 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada Onvo markasının iferileri var arkadaşlar. Fiyatlar ise 1899 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle termos indirimde. Bu da fiyatı 329 liradan 246 lira 75 kuruşa düşmüş. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzelmiş. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım erken çekim yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde neler var hep birlikte görelim. Şöyle göstereceğim ürün Luminak markasının ürünleri geliyor bu hafta arkadaşlar, bilginiz olsun. Siyah ve şöyle beyaz renkleri geliyor. Fiyatları ise bunların 59 lira bir fiyatı var. Şöyle derin tabağı da var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde pasta tabağı ve kaselerinden oluşuyor. Bu şekilde bunlar fiyatları 59 lira bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde. Ve burada da şöyle borosikat demlik var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 169 lira bir fiyatı var. Evet, bu da şöyle bir demlik. Fiyatı da 169 lira. Evet, burada da şöyle desenli Luminak markasının pasta tabakları var. Bu şekilde. Bu da böyle iç kısmı kendinden desenli. Fiyatı ise 49 lira bir fiyatı var. Ve bakalım şurada da şu borosikat altılı fincanlar var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var bunun da. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var bunun da. Ve burada da şöyle porselen sufle kapları var. Bunu da göstereyim. Bunların da fiyatları 24 lira bir fiyatı var. Ve boncuk kaseler var. Onu da göstereyim. Şöyle bunların da fiyatları 22 lira bir fiyatı var. Evet, burada da çay bardakları var. Paşabahçe'nin altılı olarak satılıyor. Fiyatları 125 lira bir fiyatı var ve burada da yine Paşabahçe'nin altılı çay bardağı var. Bunun da şekli bu şekilde farklı. Fiyatı 89 lira. Ve burada da şöyle Paşabahçe'nin su bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların 65 lira. Rain markasının şekilde su bardakları. Fiyatları ise dediğim gibi 65 lira bir fiyatı var. Espresso fincanları var. Onlar da şöyle. Fiyatları ise bunların 19 lira tane fiyatı oluyor. Bilginiz olsun. Ve burada da şöyle desenli bardaklar var. Şöyle göstereyim. Pipetli oluyor bunlar da. Fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var ve Luminak markasının şöyle kupa bardakları var. Bunlar da tane fiyatı 65 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş ve burada da şöyle katlı organize var. Bunlar şöyle bir tanesini sizlere göstereyim. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Tabii bunun böyle siyah renkte olanı da gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şu anda gösterdiğim beyaz rengi. Bir de bunun böyle siyah renkte olanı da gelecek. Ve burada da desenli saklama kapları geliyor. Şu şekilde. Bunların da fiyatı şu anda 129 lira bir fiyatı var. English Home'un şöyle kase saklama kapları var. Bunların da fiyatları 45 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle Mataralar var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 15 lira bir fiyatı var.